Efendimiz Aleyhisselam buyurdu bak, veranın tariflerinden bir tanesini Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifinde yapıyor. Kendisini doğrudan ilgilendirmeyen herhangi bir şeyi terketmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. O konu seni ne dünya hayatında bir fayda sağlayacak ne de ahiret hayatında bir fayda sağlayacak. O konunun sana bir faydası yok. O işi terk edersen, mübah olmasına rağmen, helal olmasına rağmen terk edersen iyi Müslüman olduğunun alametidir. Sen kaliteli, titiz bir Müslümansın ve terakki etmeye devam ediyorsun. Terk etmiyorsan, devamlı surette mübah işleri, etrafındaki mübah işleri çoğaltıyorsan, arttırıyorsan, adamın her akşam farklı bir faaliyeti var. Her akşam, bir akşam halı saha maçında, bir akşam FIFA turnuvasında, bir akşam haftanın bir akşamını sinemaya adamış. Bir akşam parkta koşu yapıyor. Her akşam bir faaliyette. Bir akşamında bisiklet sürüyor 3 saat. Bak her akşam bir faaliyette ama bir akşamını ilim meclisine ayıramıyor. Çünkü sosyal faaliyet çok fazla. Bedenine iyi gelen, nefsine iyi gelen bütün faaliyetleri, mübahları hayatının içinde toplamış. Ama hem bedenine iyi gelecek, hem ruhuna iyi gelecek, hem ahiretine iyi gelecek olan ilim meclisine gelmeyi hayatına monte edememiş. Gördün mü? Bak mübahlar zararlı oluyor mu? Oluyor. Dengeyi kuramamış. Akıllı bir mümin dengeyi kurar. Hem dünyasına faydalı olacak yaptığı iş, hem de ahiretine faydalı olacak.